Kaliteli videoya hoş geldin. Doğru yoldasın. Arkadaşlar hoş geldiniz de. Siz nesiniz oğlum lan? Sabahki videoda demiştim ki siz bir videoda bir videoda altı abone oldunuz lan. Bu videoda da beş abone, beş kişi abone olursa, beş abone gelirse kanalı dedim. O zaman yedi aboneydim altı saat önce, on yedi abone oldum. on kişi abone olmuş. Oğlum siz manyak mısınız? Biri bana gizlice abone falan mı oluyor amına? Allah Allah ya. Çok sağ olun arkadaşlar. Gerçekten ani bir karar aldım arkadaşlar. Artık G T A beş gelecek. Bugün, yarın da artık zombi oyunu gelir. Zombi oyununu gerekirse final yaparım abi. Çok da gerekli bir seri olduğunu düşünmüyorum. Zaten izlenmiyor. G T A üç yeterli bir şey. Şimdi gideceğiz. Hızlıca görevlerimizi yapacağız. Ee, J'ye gidip görevleri yapmaya baş devam edelim. <laughs> Herkese izliyorum, çok eğlenceli. <laughs> Çarpıldık, kaç kaç kaç. Dediğim gibi arkadaşlar siz nesiniz? Gerçekten çok fena on yedi abone olduk. Neyse o konudan bir çıkalım arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Bu videoya da bir beş like gelip bir iki üç kişi abone olursa çok güzel olur. Ee, video gecikmez yarın. Yarın sabah direkt gelir. Buraları geçiyorum. Aa, bu ne görev ya? Umarım kovalama görevi falan değildir. Çünkü bu araba hiç müsait değil. Öyle bir görev şu anda. <laughs> Arkadaşlar bu oyun bit biter inşallah yani. Şu an kaçıncı görevdeymiş fikrim yok ama her bölüm böyle üç video çekersek biter. Bir ama bir elli bölüme falan anca biter. Benden her gün video gelmesini isteyen e, isteyenler vardı. Aa, en son bir görevde kalmıştık değil mi lan? Aa, evet evet. Hemen hızlıca gidelim.
Buraya mı gidiyorduk? Nereye gidiyorduk? İlk burayı deneyelim. beş dakikamız var. Rahat rahat. Oyun güzel bu arada. Sardı arkadaşlar. Söyleyeyim. Oha, bu görev. Çok değişik bir görev. Arabaya bomba yerleştirdik. Şimdi gideceğiz galiba işaretli yere. Bakalım nereye gideceğiz? Oha. <laughs> Çok fena bir görev. Hiç yapmadım bu görevi ama. Ne oluyor ya?
Yippee no frilling fine. Keep your ass on the road.
Hemen hızlıca gidelim. <laughs> İnsanlara eze eze gidiyoruz bu arada. Aha geldik. Nerede? Aynen. İşaretli yere üç dakika içinde gitmemizi istiyor oyun. Hemen gidelim. Bu videodan sonra artık gideceğim, bir çay falan içeceğim. <laughs> Yoruldum ya gün boyu. Siz sabahki videoyu izlediniz ama arkadaşlar o videoyu kaçıncı denemede çektim biliyor musunuz? En son <laughs> yine yapamadım. Bu görevi. Bu görevi diyorum. Diğer görevleri anlamadım ki.
His mother's coming. She hates me.
Ya bak. Ben böyle bir şey görmedim ya. Yoruldum abi, yeter ya.
Hey, I'm bored. When you gonna drill me?
Ağlayacağım şimdi. <laughs> Türkçe olmayınca oyun hiçbir şey anlamıyorum. Çıldırasım geliyor resmen.
Arkadaşlar ben tekrar o bombalı yere geliyorum. Şıp. Evet arkadaşlar geldim yeniden aynı yere. Uf be, beş saattir uğraşıyorum. Şaka falan herhalde. Kaç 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 kaç. Patla.
Real pretty.
Patla. Patlıyorum ya.
Oh, non sono mica cazzi tuoi.
Bismillah.
Vieni a cacchio,
Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Abi hadi ya. Biri falan mı gelecek arkadaşlar? Şu olsun, geliyorum. Evet arkadaşlar, bir adam gelecekmiş. Geliyor şu an. Aynen geliyor. Oh, yoruldum be abi. Yaşlandım be abi. Hadi be. Bin artık be. Bak şimdi iyi izleyin. Nasıl ölecek? Nasıl ölecek? <laughs> on bin dolar ne? Abi benim arabam ne yandı ya. Neyse. Ben de şuna bineyim de gideyim. Polis son anda ezdik ha. Hadi gidelim. Metroya binelim mi? Metro nereye gidiyor? Neyse bir sonraki videoda bineriz ya. Acelesi yok şu an. <laughs> Evet, görev için gelelim. Haydi bakalım. Görevleri hızlıca yapıyoruz arkadaşlar. Serice görevler ilerliyor. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, ayrıca like atmayı <laughs> unutmayalım. Şimdi ne yapmamızı istiyor? Anlamadım da abi hiçbir şey. Abi ne yapmamızı istiyor? Abi süre falan yok ha, iyi. Güzel süre olsaydı beleş araba. Bas gaza, bas gaza, bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Şimdi mahallesine girmemizi falan istiyor herhalde. Ha. Bu mahalleye gireceğimiz için bir silah al diyor, çatışacağız diyor. Bir şey diyor herhalde. Herhalde çatışacağız arkadaşlar. Öyle bir şey olacak. Şu polisten kurtulduk. Güzel. Şimdi şu bilgi kutusuna bir bakalım. Bilmem ne diyor.
Joey told me to tool you up, so go round the back of the shop. I left you a nine in the yard.
Aa bakın geçenki videoda alamamıştık.
I got me a whole string of them.
Aa bak aldık. Biraz daha ver abi mermi.
Pimping like a daddy.
Aynen tamam. Oğlum para koyar mı lan bize? Bize para koyar mı abi? Bize para koyar mı? Sıkış eğitimi almam lazım ama. Neyse ya. Bodozlama dalacağım, hadi bakalım. İnşallah umarım ölmeyiz yani. Cim mahallesine giremiyoruz mu? Girdik. Niv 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 niv. Bura nere? Şef. Şef var. Ne oluyor? Abi dövmeyin beni ya. Abi top yapmayın beni ya. <laughs> Ya. Arkadaşlar videoyu burada bitirsem acaba sorun olur mu ya? Ayıp olur mu ya? Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz burada bitsin, üşendim. Ben bu görev video dışında yapacağım. Görüşmek üzere. Benimle kalın. Hoşçakalın. Bay bay.